Bugünkü videodaki ürünlere tonlarca para verdim ama bir daha asla almam dediklerim. Yeni videodan herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fiyatını hak eden ürünler videosunun tam tersi olan benim için fiyatını hak etmeyenler videosu çekiyorum. Bu ürünler kötü demiyorum, sadece benim cildimle uyum sağlamadı. Bende çalışmayan ürünlerden bahsedeceğim. Belki sizin favorinizdir ama ben bugün biraz kendi deneyimimden bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir de videoma hype puanı verirseniz çok çok mutlu olurum. Çok uzatmadan hemen videoya geçiyorum. İlki Charlotte Tilbury'nin Unreal Skin Sheer Glow Tinti. Stick fondöten olarak geçiyor. Bendeki rengi iki. Hemen rengini de göstereceğim size. Yapısını da görmeniz için. Ben bunu neden aldım? Benim beklentim böyle efor sarf etmeden cildimi sağlıklı ışıl ışıl gösterecek bir tint olduğunu düşünerek aldım. Yani benim için makyaj altı bazı bile olamıyor. Çünkü benim cildimde işte yanak bölgemde özellikle kızarıklıklarım ve gözeneklerim var. Bunları daha da ön plana çıkardı. Yeterli bir kapatıcılığı olmadığını biliyordum zaten. Ama gözenekleri de daha çok belli etmesi çok istediğim bir şey değil tabii ki. Karma, karma cildimde inanılmaz, özellikle T bölgemde çok parlama yaptı. Ve ürün benim cildimde oturmadı. Yani oynadı diyebilirim. Hele ki altına nemlendirici falan sürdüyseniz kesinlikle ve kesinlikle ürünün oturmadığını anlıyorsunuz zaten. Benim için fiyatına göre performansı böyle çok wow olmadığım ürünlerden. Kimler sever bunu? Kusursuz cildi olanlar. Böyle no make-up make-up sevenler bu ürünle anlaşabilirler. Ama benim gibi lekesi, kızarıklığı, gözenekleri olan bu üründen bence uzak durmalı. Bugün burada bahsedeceğim ürünlerde biraz fazlaca Charlotte var. Ki benim çok sevdiğim bir marka ama bu ürünlerle anlaşamadım yani. İkincisi yine Charlotte Tilbury'nin bu Flawless Filter'ı. Hollywood Flawless Filter'ı. Daha böyle filtre efektli bir şey bekliyordum. Bir kere zaten ben şu, şu yazıların çıkması bu tarz bir markaya yakışacak bir durum değil. Bu yazılar hemen çıkıyor zaten. Yine benim gözeneklerimi çok belli eden bir ürün oldu. Bunun işini yapacak çok güzel bazlar var. Bu fiyatın çok çok altına. Bu fiyatları verecekseniz Dior'un da mesela böyle bir bazı var. Gözenekleri bu kadar az belli eden, bu kadar ön plana çıkarmayan çok az parlak e, baz gibi ürün var. Tüm yüze uygulandığında çok fazla parlaklık veriyor. Ki biliyorsunuz ki ben parlaklığı, o ışıltıyı çok severim. Önceki videoda çok sevdiğim Chanel bir ruj göstermiştim. Ama bu sefer bir daha almam dediğim bir Chanel ruj göstereceğim. Rouge Coco Balm serisinin Keep Cool rengi. Soğuk bir renk ama böyle renk gibi de değil. Belki ruj üzerine topper olarak kullanılabilir. Hani şöyle benim sevmediğim sedefli bir görünümü var. Renk olarak kesinlikle kötü değil. Nemlendirme etkisi alamadım.
Renk böyle çok hoşuma gitmedi, belirgin değil. Yani bunu hangi kafayla aldım gerçekten bilmiyorum. Yere aldım bu arada, mağazadan aldım ama o andaki ışıklar mı yanılttı artık bilmiyorum. Çünkü ben bu tarz balm rujları dudak kalemleriyle kombinlemeyi çok seviyorum. O yüzden de elimde bu tarz ruj çok fazla. Nasıl biliyor musunuz? Eskiden böyle sedefli rujlar olurdu ya, anneannelerimizin, babaannelerimizin falan sürdüğü. Bana birazcık o vibe'ı verdi. Dudakta asla ağırlık falan öyle sıkıntıları kesinlikle yok. Nem etkisinin öyle bir kalıcılığı yok. O diğer siyah ambalajlı olan elli dört boyu ne kadar çok seviyorsam bunu da bir o kadar sevemedim maalesef. Sonra yine bir Charlotte Tilbury ürünü. Pillow Talk rengini ne kadar çok sevsem de bu gloss versiyonuyla ben hiç anlaşamadım. Bana yapısı çok kalın geldi. Bu arada gloss derken bunun opak bir rengi var. Hani böyle şeffaf glosslardan değil. Ben bunu birisinde gördüm. Pillow Talk dudak kalemiyle kombinlemişti. Çok yakıştırmıştım. Renk olarak kesinlikle bir lafım yok. Bu şekilde birazcık opak bir gloss ama bana yapışkan hissettirdi. Böyle dudak kenarlarında o beyaz beyazlık olur ya bir süre sonra bazı glosslarda. Bu tam olarak bende öyle oldu. Normal glosslara göre bir tık daha kalıcı olduğunu söyleyebilirim. Böyle nasıl kullanacağım, bitireceğim bilmiyorum. Ama bir daha almam dediğim bir ürün yine. Daha sonra Lancome'un bir güneş kreminden bahsedeceğim. Bu B B Complete olan. Bunun ben böyle milky versiyonu var. Onu çok seviyorum. Bu böyle hafif renkli bir güneş koruması. Şöyle rengini bir göstereyim. Hafif böyle grilik var bunda. İlk sürdünüz. Gayet böyle güzel, ışıltılı ve parlak bitişli bir güneş kremi. Bir de böyle hafif renk eşitleyici bir özelliği var. Ama rengi bende gün içinde o kadar tuhaf durdu ki. Böyle grileşti, böyle parçalandı. Özellikle yazın kullandığımda böyle çok ağır geldi cildime. Ve tabii ki e, T bölgemde de çok fazla parlama yaptı. Ama parlama bunların içerisinde en az taktığım şey olabilir. Daha sonra M A C'in bu Strobe Beam Liquid Blush'larının Ice Gleam rengi. Ben bunu ışıltılı, böyle sağlıklı gösteren bir allık olduğu için aldım. Ürün bu arada hani kolay dağılıyor, bir sıkıntısı yok ama rengi bana bir yakışmadı gibi geldi. Aydınlatıcı efekti fazla geldi ve benim ten ürünümü kaldırdı. Günlük hayatta normalde yüzüme direkt uygulamıyorum. Ben fırçayla yüzüme uyguluyorum. Ona rağmen ten ürünümü kaldırdı. İçindeki ışıltı benim gözeneklerimi birazcık fazla vurguladı. Fazla metalik duruyor yani ciltte. Yani benim cildimde en azından fazla metalik durdu. Ten ürünü kullanmıyorsanız eğer bu allıkları evet seversiniz. Sağlıklı, ışıl ışıl gözeneklerinizde yoksa Çok sevebilirsiniz ama bende çalışmadı. Rare Beauty'nin bu krem allıkları, bendeki rengi Nearly Natural. Ürün krem allık ama ben böyle hafif köpük mat bir yapısı var. Hemen şöyle rengini de göstereyim. Sürdüğünüzde böyle çok doğal duruyor ama şu şekilde uygularken böyle yama yama durabiliyor, leke leke durabiliyor. Alttaki fondöteni kesinlikle oynatıyor. Elimde hiçbir ten ürünü yok ama ben bu allığı böyle homojen dağıtamıyorum. Hani bu makyajda patch dediğimiz böyle yama yama bir görüntü var ya, ben de o şekilde bir görüntü yaptı. Sadece renksiz bir güneş kremi uyguladığımda, cildimin böyle daha unsuz olduğu günlerde açıkçası bitireyim diye kullanıyorum. Bitince de bir daha almayacağım bir ürün. Bir de şu an elimde olmayan, almadığım ama deneyip memnun olmadığım bir üründen bahsedeceğim. Şuraya bir yere bir fotoğrafını koyarım. MAC'in bu kalem formunda çok amaçlı bir kapatıcısı var. Yani iyi ki almadığım dediğim bir ürün oldu. Böyle MAC'ten bayağı bir toplu alışveriş yapmıştım. Sonra satış danışmanı bu ürünü göstermişti bana, yeni çıktı falan diye. Dedim ki hani ödemeyi yaptım şimdi, bunu da artık daha sonra alırım falan. Hani zaten bir sürü kapatıcı fondöten falan aldım demiştim. O da dedi ki işte ben size potun içerisine çok az vereyim, en azından bir deneyin, hoşunuza giderse alırsınız demişti. O an yüzümde bile denemek istemedim. O kadar böyle yorgundum falan. Allah'tan ki öyle bir zamana denk gelmiş. Bana verdiği pottaki ürünü kullandım. Benim cildimi o kadar kuruttu ki burun çevresi, dudak kenarları böyle kabuk kabuk durdu. Şu an elimde olmadığı için tam gramajını net hatırlamıyorum ama bence o fiyata gramajı çok az diye düşünmüştüm o zaman. Bir kere kuru göz altına hiç uygun değil. Ki benim cildim karma, benim burun kenarımda ve dudak çevremde kuruma yaptı. Pul pul dökülme yaptı. Bir kere çizgilere dolmasından hiç bahsetmiyorum ki bunu o zaman Instagram'da da paylaşmıştım zaten Reel olarak. O da iyi ki almadım dediğim bir ürün oldu yani. Tekrar yine şunu belirtmek istiyorum. Bu ürünler asla kötü ürünler değil. Sadece benim cildimle uyum sağlamadılar. Benim beklentimi karşılamadılar. Sizin bu listede sevdiğiniz bir ürün varsa bana mutlaka yazın. Belki ben yanlış kullanmışımdır. Birlikte bir konuşalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi öperim.